Ödül
Selamun aleyküm. Evet, bugün arkadaşlar Minecraft'ta Galaxy İtems, yani Galaxy eşyalarına bakacağız ve doğduğum yerde beni böyle bir yerde başlattı.
biliyorsunuz ki bunları e, yapıldığı gibi Trabzon gereken olsaydı belediye olsaydı. Bunlar ya durdurdularsa ya da engeller yaptı.
What are what are what are these blocks and what does the button do?
Devam eden projeleri yatırım yapmadılar. Ama şimdi tam tersi oldu. Son derece hızlandırıldı bu projeler.
Hmm, bu bloklar da neyin nesi ve bu buton da neyin nesi?
Peki. Ee,
Hmm. Evet, basıyoruz arkadaşlar.
sorular.
Mor mor böyle. Peki bunları kırabiliyor muyuz?
Faaliyetlerinizi e, dinleyeceğiz.
Aa, kırabiliyoruz. Neyse, kırmayayım be.
Sayın e, Ümit Özdağ yoğun bir turizm paylaşımı gördüm.
Neyse. I wonder what does the button do? Butonu basmalıyım falan işte.
Mutlaka İstanbul yayın yapacağınızı evet.
Ne İngilizcem yetiyorsun. Bastım bakayım.
Yani merkezi hükümet yerel yönetim birlikte konsensüs yapabiliyordu.
Bastım. Aha! Ne oldu? Bir yere ışınladı beni.
Çatışma yaşasa da, fikir ayrılıkları yaşasa da aynı etrafında birlikte hareket edebiliyorlardı.
Neredeyim? Lan dünya yüklensin artık.
Ama şu an bunu görmedik bu kar krizinde.
Ya arkadaşım ben neredeyim?
Bunlar nedir?
Dünya yüklenmiyor.
Niye bu kadar pahalı ya mal oluyor?
Ay, ana. Oha!
Pahalıya mal oluyor.
Güneşe bak.
Biz bakanlık olarak yirmi yılda üç milyon iki yüz milyar T L'lik bunun yüzde seksenini belediye
Gerçekçi. Yok artık. Ben şimdi uzayda mıyım? Arkadaşlar evet, buraya düştüm.
alınan
Ve ben hala buradayım bu arada. Ve bakın yine itemlar.
bir can kaybıyla yaşanmış belediye yönetimlerinde can kayıpları iki bin dört
Yay ne? Yay bu mu? Evet, yay bu hale gelmiş.
kar krizi o dönemkilerle şu anki baktığımız zaman daha sürdürülebilir ve ulaşılabilir bir sistem kurguladı.
Ee, oha oklar. Oklar ne hale gelmiş? Oha. Başka? Kalkan mı bu? Ölümsüzlük totemi.
Ee, bir yerde hatırlamak yani Sahava dinliyorum şu an.
Totemi ne ya? Ee, başka bu kadarcık mı ya? Bu kadarcık mı?
Yani İstanbul e, Erdoğan Büyükşehir yönettiği dönemde dönemini kıyaslamak
Bu mod bu kadar olamaz. Yay ne hale gelmiş? Dur oklara bakayım. Şu normal ok olanı beğendim.
ve TÜSİK'te
Şu an kendimi serbest bıraktım ama düşmüyorum. Bu ne? Bu nasıl bir mod? Ama güneş çok gerçekçi güzel olmuş.
İstanbul sel altında kaldı. Tatile çıktı.
Bakın düşmüyorum. Bu ne?
İzmir'de kar İstanbul tabut şişe çalıştığı büroda yüzde altmış yetmişi evine gidemedi, orada yattı.
Ben aşağı düşemiyorum. Bu da ölümsüzlük totemi. Başka var mı? Başka başka. Dur başka var mı?
Nereye gidemedi?
<gasps> Altın külçesi ne hale gelmiş.
Otelde kullanıldı. Biliyorum herkesin evi farklı ama
Galaxy altın külçesi olmuş resmen. Peki başka var mı? Başka başka. Arıyorum.
Konusundaki görüşlerinizi de bekliyorum.
Ee, arıyorum.
Geriye kalanlar da bakın bu arkadaşımız kara yakalanmıyor, çocuğa yetiştim diye saat on altıda iş yerinden çıktı.
Şöyle hepsine tek tek bakacağım. Şöyle arıyorum, arıyorum, arıyorum. Arıyorum, arıyorum.
Sabah sıfır beş kırk beş mesaj attı ve yani İstanbul'da yaşamadı ülke aldı.
Arıyorum. Bir sensiz. Büyülü elma. İyiyim.
Şimdi diyeceksiniz ki son dönemin en yoğun kar yağışı değil.
Of abi. Yalnız çok güzel görünüyor.
Doğru. En yoğun kar yağışı son iki bin on yedi yılında
Arıyorum bilsen sensiz.
tedbir alınmadı mı o kadar?
Bu ne? Altın bloğu.
O da yoğundu, bu da yoğundu.
Arıyorum bilsen sensiz nasıl yaşıyorum.
Havayolu günün sonunda havalimanı eğer bir torbaya koyarsanız zaten iki bin yirmi dört yılında kendi kendine alabilir.
E başka yok mu? <gasps> Oy bak ben bunu üstüme giyerim ama.
Havayolları tabii ki işletmelerin kullanımında finansiyon bir destek veriyoruz.
Ben bunu üstüme giyerim ama. Of.
Burada da yapım maliyetinin önemli bir kısmını kullanmış oluyoruz.
Üf. Üf.
Geri kalan o dediğimiz yani finansal dönüşüm zorunlu olan araç sayılarını tutturamadığımız yerlerde tabii ki devlet olarak bunu sübvanse ediyoruz.
Üf. Of abi be. Mük mük.
Ama bizim belli bir sürede zaten bu projeler belli bir süreye geldiği zaman zaten o sayıları da karşılayacaktır.
Elindeki kılıca bakın. Bakın. Şöyle abi mükemmel.
Belli dönemlerde belli projeler karşılıyor.
Şöyle yine yine en aşağı iniyoruz.
Bakın İstanbul Havalimanı'ndan kira geliri olarak yirmi iki milyar euro gelir alacağız yirmi beş yıllık e, işletme döneminde.
Evet. Aşağı iniyoruz.
Bakın en son yine kamu özel işbirliğiyle Antalya Havalimanı ihalesi yaptık.
Aşağı hala iniyoruz.
Bunu niye yaptınız, aceleniz neydi diyor soruyor aynı kafalar. Çünkü orada yedi yüz altmış dört milyon euroluk bir yatırım yapmamız gerekiyordu.
Aşağı oha. Elektrikli lay.
Antalya Havalimanı kapasitesinin doldurulması, yeni uçaklar, A M alanları yapmam gerekiyordu.
Ağırlıklı basınç plakası. Ya mod bu kadar mı be? Böyle mod mu olur?
Bunu da devlet yapamadı.
Tamam modu güzel de.
Devletten yapılmaması için iki bin yirmi beş yılı sonrasında ben bir işletme ihalesine çıktım.
Yani. Eh. Yani moda puan ver, verecek olursam beş veya dört.
Ve bu işletme ihalesi sonucunda bakın hem yedi yüz altmış dört milyon euro yeni yine yatırımdır.
Çünkü abicim bu kadarcık.
Yani devletin yapması gereken bir iş yapmadı ve ondan kira geliri işletme boyunca yedi nokta iki milyar.
Ben sandım çok güzel şeyler olacak ya Allah'ım. Ya Rabbim.